Gabba Mobilya'nın sunduğu beş N bir K başlıyor.
Sevgili seyirciler, yeni bir beş N bir K programına hoş geldiniz. Bugün karşınıza Kaliforniya'dan, San Francisco'dan, Amerika Birleşik Devletleri'nden çıkıyorum. Türkiye ile saat farkı tam on saat. İstanbul'dan Türk Hava Yolları uçağına binip buraya geldiğinizde yaklaşık on üç saat uçmak zorundasınız. Bazen on üç buçuk saat oluyor. Türk Hava Yolları'nın en uzun uçtuğu, tek seferde uçtuğu destinasyonlardan bir tanesi. Burası şu anda teknolojinin kalbinin attığı yer. Silikon Vadisi'nin hemen biraz üst kısmındayım. San Francisco'da Golden Gate Köprüsü'nü geçiyorsunuz. Daha biraz daha üst tarafta yer alıyorum. Burası Bay Area olarak alınıyor ve de yatırımcısından mühendisine, şirketinden e, müşterisine kadar pek çok kişi dünyayı değiştiren, son yıllardaki değiştiren teknoloji e, hamleleri bu bölgeden atılıyor. Bu bir rastlantı değil. Kaliforniya'nın hem doğası hem iklimi hem de siyasi ikliminden de kaynaklanan bir e, neden diyebiliriz. Mesela Amerika Birleşik Devletleri'nin başkan adayı Kamala Harris buradan San Francisco'dan çıkmış bir isim. Zamanında e, savcılık yapmış ve politikaya buradan girmiş ve hala e, tek adı bir ayağı burada olan bir isim. E, Kaliforniya valisi demokratların en güçlü, en önemli isimlerinden bir tanesi. Silikon Vadisi'ne geldiğiniz zaman burada zaman zaman Türk dostlarımızla bir araya geliyorum. Hatta bir WhatsApp grubumuz var tamamen mühendislerden. Burada bölgede yaşayan mühendislerden oluşan iki yüz iki yüz elli tane pırıl pırıl Türk mühendis burada birbirlerine dayanışmak için Silikon Vadisi'nde Türkler diye bir WhatsApp hesabı kurmuştuk. Orada kendi aralarında iletişim halindeler. Zaman zaman da oturuyoruz, bir kahve içiyoruz, konuşuyoruz. Çok fazla Silikon Vadisi dedikodusu yapıyoruz. Bu hafta geldim. İşte hangi şirket başarılı, işte Nvidia çip üreten şirketin son durumu nedir? Ee, ya da işte Apple'daki yeni Apple'ın yeni modeli açıklandı biliyorsunuz. Burada bin dolarlık telefon Türkiye'de yaklaşık iki bin dolara satılıyor vergiler dahil. Bu tür dedikodular konuşulacak diye umarken masalarda bambaşka bir konu vardı. Bir teknoloji şirketinin e, özellikle çalışanlarının edindiği büyük kar. Şöyle düşünün, mesela Microsoft'ta binlerce çalışan var, yüz altmış bin çalışan var. Google'da atıyorum yüz bin çalışan var. Binlerce çalışanı olan şirketlerde çok büyük paralar kazanılıyor burada. Bir kısmını, büyük bir kısmını vergi veriyorlar. Vergiden kaçınamıyorlar, kaçıramıyorlar. Ama yine de büyük paralar kazanıyorlar. Fakat eğer siz bir şeyi çok küçük bir grupla üretiyorsanız o kazancı onla, yüzle, hatta binle çarpabilirsiniz. İşte bu hafta Silikon Vadisi'nin en çok konuşulan konusu o şirketlerden bir tanesi. Üstelik de bayağı seksi olan bir tanesi. Adı Onlyfans. Türkiye'de yasaklı sanırım şu anda mahkeme kararıyla. V P N'le ama herkes ulaşıyor hala, Türk, Türk içerik üreticiler de var.
Genelde modeller, kadınlar ama her tür insanın içinde olabildiği ve hayranlarının abone olup işte onlara e, onların fotoğrafları, videoları karşılığında abonelikle izleyebildikleri bir sistem düşünün. Şirkette kırk ya da elli kişi çalışıyor ve kişi başı yıllık ortalama gelirleri, maaşları demiyorum, otuz milyon dolarında, otuz milyon dolar çapında. Çünkü şu anda bu yılın e, Silikon Vadisi'ndeki en büyük revenue, yani en büyük kar demeyeyim de e, ciro yapan şirketlerinden bir tanesi olarak açıklandı. Aradaki çalışan sayısı, yani maliyet az olduğu için de kar marjı da çok çok büyük. Yani bir erotik sitenin hani onca teknoloji sitesinin önüne geçip e, şu anda bu kadar büyük kar marjı elde etmesi Silikon Vadisi'nin bir numaralı gündemi olmuş durumda. Tabii tek gündem bu değil. Bu hafta Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük gündemi ise beş Kasım Amerikan seçimlerine giderken son kez gerçekleştirilen münazaraydı. Son diyorum çünkü Trump dedi ki bu sonuncuydu, bir daha karşı karşıya gelmeyeceğim. Daha önce Trump'la Demokratların adayı Biden, yani şu andaki başkan Biden karşı karşıya çıkmış ve Trump Biden'ı bayağı yemişti, yiyip bitirmişti. O kadar ki o e, performanstan dolayı Biden e, başkanlık adaylığından çekilmek zorunda kaldı. Kim yerine geçti? Kamala Harris. Kamala Harris dediğim gibi San Francisco'dan çıkan Hint ve e, siyahi bir e, African American bir e, babanın e, kızıydı. Ve de daha çok Hint kimliği öndeydi. Son zamanlarda daha African American, yani bu daha siyahi kimliği ön, ön plana çıkmaya başladı. Velhasıl Trump da ayrıca bununla dalga geçiyor ama o ayrı bir tartışma konusu. Sonuçta Kamala Harris Biden'ın yardımcısı olarak bu yarışa girdi ki çok da yani çok pırıltılı bir baş, ikinci başkanlıkta göstermedi. Silikti, çok fazla öne çıkmadı. Hatta bu da konuşuluyordu. Başka adaylar da vardı ama Kamala Harris bir kadın, ikinci demokratların kadın başkan adayı olarak Hillary Clinton'dan sonra e, e, Trump'ın karşısına çıktı. Ve de bir buçuk saat boyunca A B C televizyon kanalında iki anchor'ın karşısına çıktılar. Hiç iki defa kısa ara verdiler ama hiçbir danışmanla konuşulmadı, seyirci yoktu. Bir buçuk saat boyunca bir stüdyoda kozlarını paylaştılar. Çok renkli anlar vardı. Bayağı tartışıldı, konuşuldu. Özellikle bir kedi köpek meselesi vardı ki e, inanın e, pek çok kişiyi güldürdü ama aynı zamanda münazaranın da kaderini belirledi. Neydi o kedi köpek meselesi? Son zamanlarda biliyorsunuz Cumhuriyetçiler Donald Trump e, göçmen politikalarını eleştiriyor ve göçmenlerin sınırlarının kapatılmasını ve göçmenlerin buraya girmemesini istiyor. Amerika'ya alınmamasını istiyor. Şimdi bunun için de pek çok dezenformasyon uyduruluyor. Bunlardan bir tanesi de Ohio'da bir parti meclisinde sıradan bir vatandaşın yaptığı bir konuşmaydı. Çıktı dedi ki ya dedi Ohio'da çok fazla dedi Haitililer var dedi. Bunlar dedi göldeki kazları kaçırıyorlar, yiyorlar, kedileri yiyorlar dedi. İnsanların <laughs> evcil hayvanlarını. Şimdi bu yalanlandı ama tabii böyle bir yalan, tatlı bir yalan. Tabii Ki Trump'ın gözünden kaçar mı? Trump bunu dile getirdi bu münazarada.
In Springfield, they're eating the dogs, the people that came in.
Springfield'da köpekleri yiyorlar.
They're eating the cats. They're eating, they're eating the pets of the people that live there.
Göçmenler kedileri yiyorlar. Orada yaşayan vatandaşların evcil hayvanlarını yiyorlar. Ve ülkemizde olan şey bu. Bu bir utanç.
And this is what's happening in our country, and it's a shame.
Evet, bunun gibi pek çok an vardı. Yunus Emre'ye dönelim. Türkiye'den takip ediyor ama inanın Amerika'daki takip eden pek çok gazeteci meslektaşımdan daha yakından takip ediyor Amerikan seçimlerini. Yunus, senin dikkatini çeken neydi? En çok neler konuşuldu sence?
Evet Cüneyt Bey, münazaranın aslında net bir kazananı vardı. Kamala Harris gerçekten de kendisinden beklenenin çok üzerinde bir performans sergiledi. Özellikle Donald Trump'ı çok iyi bir şekilde e, tuzaklara çekti. Mesela e, münazaranın en tartışma konularından biri göçtü. Ve göç konusunda özellikle e, Kamala Harris ve Biden hükümetinin e, ciddi eleştiri noktaları vardı. Trump bu konularda çok daha iyi bir söylem kurabilecekken Kamala Harris özellikle Trump'ın mitinglerine çok az kişinin katıldığını söyleyerek tartışmayı kişiselleştirdi ve Donald Trump göç konusunda çok daha e, rasyonel, çok daha e, ikna edici söylemler kuracağına hem kendisini savunmaya başladı hem de e, Ohio'nun Springfield kentinde e, gö- kaçak göçmenlerin evcil hayvan ve e, kedi, köpek yediğini söyledi. Yani olabilecek en e, sıkıntılı şekilde e, bir e, argüman kurdu. Yalan haber üzerine kurulu bir e, söylemi tercih etti ve moderatörler hemen müdahale ederek düzelttiler. Bu çok ilginçti. Yani bir sürü elinde imkan varken e, çok daha zayıf bir noktadan kurdu. E, münazaranın en çok konuşulan kısmı, ikinci bir noktası da dış politikadaydı. Afganistan, İsrail, Filistin ve özellikle e, Ukrayna meselesi çok konuşuldu. Bu üç hususta da e, Donald Trump'la Kamala Harris e, kendi görüşlerini dile getirdi. Burada Filistin, İsrail konusunda çok büyük farklılık olmamasına rağmen Trump Kamala Harris'e e, İsrail'i yok etmek istiyorsun, İsrail'den nefret ediyorsun dedi. Burada birazcık daha merkez seçmene, daha cumhuriyetçi seçmene odaklanmış bir e, söylem e, kullanıldı. E, Kamala Harris münazaranın kazananıydı. Çünkü Trump'ı çok radikal açıklamalar yapmaya, çok tuhaf söylemler sergilemeye itti. Fakat e, Kamala Harris de kendisinin neden aday olduğunu ve ne yapmaya çalıştığına dair, neyi savunduğuna dair çok daha zayıf bir söylem kurdu. Bu birazcık sıkıntılıydı. Bu konuda e, biz Kamala Harris'in elini çok e, kuvvetli görmedik. Bu nedenle de e, aslında Kamala Harris münazaranın kazananıydı, evet, ama e, kendisini anlatma konusunda çok eksik kaldı ve daha çok Donald Trump'ı e, radikal söylemler yapmaya, eleştirmeye çalıştı diyebiliriz.
Peki Yunus, sonuçta Kamala Harris diyelim bu şeyi kazandı, münazarayı.
Bu münazarayı kazanlar, kazananlar sonuçta seçimi de kazanıyorlar. Mesela Hillary Clinton örneği vardı. Orada da ben hatırlıyorum. Hillary Clinton yerlere göklere konulmuyordu Trump karşısında. Sonuç hüsran oldu. Ne dersin?
Normalde bu tür münazaralar seçim sonucunu etkiler. Çünkü bu tür münazarada iki adayın ya da adayların kendilerini göster, ön plana çıkarmaları, belli an yakamaları ve o andan, o söylemden büyük bir kampanyaya, büyük bir e, söyleme evrilmesi söz konusu olur. Fakat bu e, münazarada iki adayın da çok akılda kalır, çarpıcı bir cümlesi olmadı. Bu açıdan ilginç. Normalde mesela Kamala Harris'in kendisinin işte daha sol politikaları, gençler, kadınlar, siyahlara yönelik politikalarını akılda kalıcı belli cümleler kurması gerekiyordu. Bunu yapamadı. Kendi performansını sergileyemedi. Bu noktada bir tık e, biz Kamala Harris'i e, geride gördük aslında bu açıdan. E, fakat e, günün sonunda e, özellikle e, Trump'a mesafeli duran, muhafazakar, birazcık daha merkezi duran seçmen bu münazarayı izledikten sonra Trump'a meyletmeye daha az e, istekli olabilir. Fakat dediğim gibi bu seçmen grubu Kamala Harris'e de oy verme konusunda çok istekli olmayabilir. Çünkü bu münazarada özellikle Kamala Harris kendisini eleştirilen noktalarda çok e, net bir duruş sergileyemedi. Neden? Bugün savunduğu şeyleri dört senedir Biden hükümetindeyken yaptığını anlatamadı. En önemli soru buydu. Ya bunu hem moderatörler hem Trump sordu. Bu konuda bir iyi duruş sergileyemedi. Ekonomi politikalarını çok iyi anlatamadı. Ya da göç konusunda ne yapacağını, ne, ne yaptı geçmişte yapmadığını iyi anlatamadı. Bütün bu noktalarda bir e, sıkıntı var. Yani e, Kamala Harris'in özellikle e, çok ciddi bir şekilde kendini anlatamama sorunu devam ediyor. Trump Kamala Harris'ten daha kötüydü evet ama e, dediğim gibi Donald Trump'tan uzaklaşan seçmen sırf bu münazara nedeniyle Kamala Harris'e gider mi? Bu konuda bir soru işareti var. Bu münazaranın en büyük etkisi sandığa gitmeyenleri, iki adayı da beğenmeyenlerin sayısını arttırabilir diye düşünüyorum bu yüzden. Seçimi bu yönde etkileyebilir.
Yunus, çok çok teşekkür ederim. Sevgili seyirciler, asıl sürpriz e, münazara bittikten sonra yaşandı. Çünkü Taylor Swift en son M T V ödüllerinde yedi ödülle geriye döndü. Toplam otuz ödülle şu anda Amerika'nın en çok ödül kazanan Beyoncé'den sonra ikinci sanatçısı oldu. Ve de onun politik duruşu demokratlara daha yakındı ve de acaba e, o dönem Biden'ı ya da demokratları destekleyecek mi, destekleyecek mi, desteklemeyecek mi diye tartışmalar vardı. Tam bu münazara biter bitmez Instagram hesabından bir açıklama yayınladı ve benim oyum Kamala Harris'e dedi. Bir de fotoğraf koymuş, kedili bir fotoğraf. Şimdi bu da ilginç. Burada Trump'ın yardımcısı Kamala Harris'i küçümsemek için bazı işte yalnız kedileriyle yaşayan kadınlar var. Bunlar aile kavramını bilmiyorlar. Bunlar mı Amerika'yı yönetecek gibi bir atıfta bulunmuştu. Taylor Swift de ona atıfta bulunarak kedili kadın diye de altına kendi özel notunu düşmüş. Şimdi burada bir başka konuşulan konu da Apple'ın lansmanıydı.
E, yapay zeka konusunda da e, e, pek çok yeni adımlar atıldığını duyuldu, duyurdu ve de Apple yeni şeyini e, ChatGPT'yi de destekleyen iPhone on altıyı tanıttı. Ben baktım, çok büyük farklılıklar yok. İşte yeni bir e, ChatGPT'yi biraz içine koyuyorlar. Birkaç yeni tool eklemişler. Yeni bir e, elinizde dokunup farklı bir bölümler eklemişler ama yine de Yeditepe Üniversitesi öğretim üyesi Tolga Seçilmiş'e soralım isterseniz. Tolga Bey, bu yapay zeka teknolojilerinin son dönemde telefonlara eklenmesi ne getirecek? Siz en son bu yapılan lansmanda ne gördünüz?
iki bin yirmi dört yılının son, e, çeyreğine böyle hızla yaklaştığımız günlerde, e, şu anlaşıldı ki artık teknoloji tarafında ve, e, mobil taraftaki, e, rekabet tamamen yapay zeka üzerinde olacak. Yani bunun üzerine yoğunlaşacak. Bizim bu, e, son şirketlerin yaptığı lansmanlardan gördüğümüz ne? Şirketlerin yaptığı lansmanlarda şu ortaya çıktı ki artık bizim kullanacağımız cihazların içine yapay zeka çipleri entegre ediliyor. Bu biz son kullanıcı için ne ifade ediyor? Aslında son kullanıcı bugüne kadar yapay zekayı kullanıyordu ve bunu deneyimliyordu. Ancak yapay zeka bildiğiniz gibi biraz pahalı bir teknoloji ve, e, bizim yapay zekayı kullanırken yaptığımız şey aslında bilgisayarlarımızdan ve telefonlarımızdan buluta biz veri gönderiyoruz. Tekrardan veri bize geliyor ve arka tarafta sunucular çalışıyor. Bunu geniş bir aslında, e, hani, e, kitleye yaydığımız zaman bu aslında karşılanabilecek bir maliyet olmadığı için bu çipler bizim telefonlarımıza, bundan sonra bizim cihazlarımıza, kullandığımız cihazlara entegre edilecek ki en son, e, geçtiğimiz, e, günlerde yapılan aslında lansmanda bu ortaya, e, güzel bir şekilde koyuldu. E, yeni bir çip, A on sekiz çipi, e, artık telefonla beraber geliyor. Bu bize neyi getiriyor? Aslında, e, bu lansmanda bizim karşımıza çıkan iki tane çok önemli, e, özellik vardı. E, son kullanıcı deneyim için aslında çok farklı özellikler koyuldu ancak son kullanıcıyı ilgilendiren bu iki özellikle ilgili şunu söylemek isterim. Bir tanesi çipin telefonun içinde olması bize şunu veriyor. Anlık olarak biz, a, bazı verilerimizle, telefonumuzun içindeki verilerle veya o anda yapay zekaya bizim göndereceğimiz verileri bu çip üzerinden işleminin yapılıp tekrardan bize cevap olarak dönmesini sağlayabiliyoruz. Ee, bu ne anlama geliyor? Gene, e, çok basit bir şekilde bir örnek verecek olursak, örneğin ben bir, e, heykel gördüm. Bu heykelin, e, tarihçesini öğrenmek istiyorum. Heykelin fotoğrafını çektim. Çok hızlı bir şekilde bana verebiliyor. Veyahut bana gelen, e, diyelim ki faturam geldi, su faturam veya elektrik faturam bir ay öncesinden daha fazla geldi diyelim ki, e, bunun fiyatı, e, ücreti. Ben merak ediyorum, diyorum ki bütün benim bana gelen S M S'lerdeki faturalarımı şöyle bir incele ve daha sonrasında bana bununla ilgili son ayda benim acaba tüketimim artmış yoksa elektriğim veya suyun fa-, e, fiyatı mı artmış? Bunu hatta bana grafik olarak karşıma getir diyebiliyorum. Bunların hepsi herhangi bir şekilde buluta çıkmadan, yani herhangi bir yere gönderilmeden tamamen telefonun içinde gerçekleşen yapay zekanın analiz edip bana karşılığında cevap olarak verebileceği aslında işlemler.
Bu aslında kullanıcıya çok ciddi bir şekilde avantaj sağlıyor. Daha fazla kişiselleştirebilmesini sağlıyor, otomasyon yapabilmesini sağlıyor. Şöyle otomasyon yapabilmesini sağlıyor. Öz-, ö-, örneğin ben şunu merak ediyorum. Ee, acaba ben, e, işten çıktığım anda bir otomasyon yaratıp telefonumda, e, bununla, e, şeyi çalıştırabilir miyim? E, kombimi veya, e, klimamı çalıştırabilir miyim? Bununla ilgili otomasyonlar vardı ama işte hava şöyle olduğu zaman böyle yap, bunu böyle yap dediğim anda otomasyonu elimle girmeden sadece ben cep telefonuna bunu telefonuma tarif ettiğim zaman böyle bir otomasyonu benim için gerçekleştirebiliyor olacak. Yani benim bir program öğrenmem, herhangi bir şey yapmam gerekmeyecek. Aynı şekilde hani, e, bunun linguistik olarak da, yani dil olarak da aslında, e, kapasitesi, e, şu anda, e, birçok dille, e, ilgili, e, şey yapmak için, e, çeviri yapmak için aslında yeterli ve bunları biz artık telefonumuz içinde göreceğiz. İkincisi ise burada yapamadığımız işlemleri aslında biz bulutta yapabiliyor olacağız. Bulutta yapılabiliyor olması lazım. Bu ikinci aslında önemli özellik, e, son kullanıcı açısından. E, telefonun kaldıramayacağı, e, boyuttaki, e, veya yükteki işlemleri de ben bulut üzerinden yapabiliyor olacağım ki son lansmanda yine şu açıklandı. E, biz bu tarafta gerekli güvenlik önlemlerini aldık. Buluta gönderdiğiniz veriler tamamen bizimle, e, bizim şifrelerimiz, şifrelememiz altında, biz bunları paylaşmıyoruz diye. Tabii ki biz bunu sadece bu son lansmanı değil, daha önceki lansmanlarda da, yani Apple'ın rakibi olan Samsung'da da ve diğer şirketlerde de e, yapay zeka uygulamalarının telefonun içindeki çipler üzerinden, e, uygulamaların başladığını gördük. Ancak bu, e, e, tabii ki son kullanıcı şu anda en fazla kullanılan ve son kullanıcının en fazla kullandığı aplikasyon olan fotoğraf çekme aplikasyonları üzerinde daha fazla örnekler verilmeye başlandı. Ve bu tip örneklerle biz aslında şu anda yapay zeka ile yavaş yavaş tanışıyoruz. Ancak cep telefonumuzun içindeki bu çipler aslında bizim için şunu ifade ediyor. Bundan sonra, e, belki yıllar sonra hatırlayacağız ki bu lansmanlar, yani iki bin yirmi dört yılında yapılan bu lansmanlarda, e, yapay zeka öncesi ve sonrası olarak ayrılıyor olacak ki, e, içinde yapay zeka barındıran telefonlarla barındırmayan telefonlar arasında çok ciddi bir fark olacak. Bu teknoloji artık, e, hayatımız içine bu şekilde yoğun bir şekilde girmeye başladı.
Gelecekte sizce bu yapay zeka hayatımızı nasıl etkileyecek? Yani telefonlara ne getirebilir başka?
E, yenilikler şöyle, e, sıralayabiliriz aslında. Yeniliklerde bir tanesi daha özelleştirilebilir, e, aslında, e, teknolojiler hayatımıza gire-, girmeye başlayacak. Bana özel teknolojiler, e, ben kendim üretmeye başlayacağım. Az önce, e, bahsettiğim gibi kendi hayatımda benim işime yarayan otomasyonları ben telefonlarımla yapabileceğim ve, e, belki bunları, e, Bu ev teknolojileriyle veya giyilebilir teknoloji dediğimiz saat e, vesaire, gözlük gibi teknolojilerle yapay zeka daha fazla entegre olarak benim hayatımı kolaylaştırmaya başlayacak ki e, bu çok e, beklenen, şu anda yavaş yavaş böyle hani uygulama e, nabzetlerini gördüğümüz, küçük küçük uygulamalarını gördüğümüz böyle teknolojiler ve e, artık hayatımıza girmesini bekleyebiliriz.
Tolga Seçilmiş, çok çok teşekkür ederim. Sevgili seyirciler, bu Silikon Vadisi'nde de mesela bazen oturuyoruz arkadaşlarla. Diyorum ki sen ne iş yapıyorsun? Apple'da çalışıyorum diyor mesela arkadaş. Peki diyorum hangi bölümde çalışıyorsun? Yani neyle uğraşıyorsun? Diyor ki bunu söyleyemem diyor. Neden diyorum? N D A imzaladım diyor. İki yıl boyunca özel bir projede çalışıyoruz diyor. Peki diyorum bir genel olarak hani şeyine, işte telefonun yeni kullanım şekilleri. Böyle bir gizlilik anlaşması imzalıyorlar. Diyorum ya, burası tamamen teknolojinin merkezi ve de şu anda e, bütün dünyanın da gözü burada. Bir tek de burada derken yanlış anlaşılmasın. E, sadece teknolojiden ne çıkacak değil. Mesela Brezilyalılar uzun bir süredir burada San Francisco'da birkaç kilometrede merkezi bulunan X'in merkezindeki Elon Musk'la uğraşıyorlar. Brezilya hükümeti. En son Brezilya hükümetiyle X platformunda yayınlanan çeşitli içerikler üzerine tartışmalar çıktı. Ee, Brezilya yargısı bazı içeriklerin kaldırılmasını istedi. Trump, e, pardon Elon Musk kabul etmedi ve de kabul etmeyince de bütün X platformunu kapattı. Trump, e, bakın Allah söyletiyor. Neden Trump dediğimi anlayacaksınız. Anlatacağım şimdi. Elon Musk ne yaptı dersiniz? O da e, dedi ki o zaman dedi Starlink dedi benim için orada şeydi dedi. E, zaten bütün dünya şu anda Starlink uydu ağıyla şey yaptı. Yani şu anda bizim göremediğimiz yeni bir internet ağı var dünyanın etrafında. Eğer küçük bir Starlink şeyiniz varsa ona bağlanıp her yerden bağlanabiliyorsunuz. Şimdi bunu kapattığı zaman dedi ki benim Starlink şeyimden girebilirsiniz dedi. İnternetten kullanmanız şart değil. Bunun üzerine Brezilya hükümeti dedi ki biz Starlink'e ödemeleri de kapatıyoruz dedi. Yani ödeme yapanı da cezalandıracağız dedi. Ee, Elon Musk ne yaptı? Elon Musk dedi ki o zaman dedi herkese serbest benim için de dedi. Bedava Brezilya'da. Büyük bir kavga dövüşüyor. Ee, Brezilya'da yaşananlar da ilginç. Neden hep Elon Musk deyince Trump diyorum? Elon Musk da buradaki rengini çok belli etmeye başladı artık. Ee, Trump'ın bakanı olacak. Ee, ne bakanı olacak? Ee, israftan tasarruf bakanı olacak. Böyle bir bakanlık var mı dünyada? Mesela ben, garip bakanlıklar var. Butan eyaletinde, Butan ülkesinde Dünya, Mutluluk Bakanlığı diye bir bakanlık varmış. Mutluluk endeksini ölçüyormuş. Halk mutlu mu değil mi diye bakıyormuş. Burada da Trump dedi ki ben dedi geldiğim zaman dedi bir efficiency yani e, daha bir tasarruf bakanlığı kuracağım. Ve bunu da Elon Musk yapacağım dedi. Elon Musk da bunu kabul etti. Ve de şimdi sık sık bunun dalgasını da geçiyor. Şeymiş gibi yapıyor. Bazen ben de düşündüm ya acaba Türkiye'de bir israf bakanlığı olsa hangi iş adamı bunun başına geçerdi? Doğru bir ismi de hala bulabilmiş değilim. Bilmem siz ne düşünüyorsunuz?
Programı bitirirken isterseniz bir Fransa'ya bakalım. Fransa'da da siyasi karışıklık devam ediyor. Biliyorsunuz apar topar Paris e, olimpiyatlarından önce bir seçime gidilmiş ve de sağın yükselişi engellenmiş, ortak bir e, koalisyon istenmese de küçük partilerle kurulmuş ve bu koalisyon sonrasında hükümeti kurma görevinde e, bu koalisyonun kazanan koalisyona verilmemişti. Uzun bir süre sonra Macron bu fikrini değiştirdi ve e, sağcı bir partiye hükümeti kurması için görevlendirme yaptı ve de bu şu anda protestolarla karşılaştı. Kerim Üster, uluslararası hukuk uzmanı, e, isterseniz ona soralım. E, şu anda Kerim Bey, Macron kimi seçti? Michel Barnier kimdir? E, ve de sol muhalefet neden buna itiraz ediyor?
Şimdi öncelikle şunu hatırlatalım. Fransa'da görülmemiş bir durum var şu an. Yani Fransız tarihinde bir ilk yaşanıyor. Fransa beşinci Cumhuriyet tarihinde ilk defa bir meclis seçiminin ardından bir çoğunluk ortaya çıkmadı. Çoğunluk ortaya çıkmayınca da bir meşruiyeti yok hiçbir partinin aslında bir hükümet kurmak için. Yani burada bir meşruiyet sıkıntısı var. Macron bu durum karşısında ne yaptı? Öncelikle e, bir topa bastı, bekletti. Olimpiyatların geçmesini e, bekledi ve ardından da bir talep oluştu burada artık ne zaman baş, yeni başbakan gelecek deyince Michel Barnier ismini öne sürdü ve başbakanlık koltuğuna oturdu. Kimdir Michel Barnier? Michel Barnier kıdemli bir siyasetçi, yetmiş üç yaşında. Yani bir önceki başbakan Attal'le mukayese ederseniz otuz dört yaşındaki bu biraz daha farklı bir profil. Ee, ve Michel Barnier Brexit'i müzakere eden siyasetçi olarak biliniyor. Yani orada önemli bir aslında e, meşruiyeti var e, son dönemde onu yaptığı için ve bu nedenle de Macron böyle bir profili öne sürerek aslında konsensüs yaratıp bir hükümetin kurulabileceğini ve daha kolay kurulabileceğini öngördü. Onun için Michel Barnier'i seçti. Ancak aslında gerçek neden diye sorarsanız niye Michel Barnier? E, Michel Barnier aslında ilk aşamada sol cephe, yani sol grubu en fazla oy toplayan bu meclis seçimlerinde bir siyasetçi önerdi. Macron bu siyasetçiyi kabul etmedi, Barnier'i seçti. Çünkü Barnier aslında kendi e, politikasını devam ettirebilecek bir siyasetçi olarak aslında öyle bakıyor e, Barnier'e. Daha yakın ona ve burada tabii burada bu, bu büyük bir soru işareti yaratıyor demokratik prensipler anlamında. Çünkü normalde bir, Cumhurbaşkanı seçimi kaybetti. Macron seçimi kaybetti. Ne oluyor Cumhurbaşkanı seçimleri kaybettiğinde? Muhalefet bir lider ön plana sürüyor, bir isim sürüyor ve bu lider başbakanlık koltuğuna oturuyor. Burada Macron o ismi kabul etmedi ve gitti Barnier'i kendisi seçti. Yani seçimi kaybedip kendisi başbakana atadı. Ve burada Bunu söyleyebiliriz. Kaç senelik siyaseti var Barnier'in. Barnier bu durum karşısında bir siyaseti taçlandırıldı. O, bu nedenle de Macron'la belki işbirliği yapabilir, yakınlaşabilir. Bunların hepsi opsiyonlar. Ama bu sandıktan çıkan oyla örtüşmüyor. Çünkü Macron seçimi kaybetti ama kendisi başbakan atayıp siyasetini devam ettirmek için e, hamleler yapmaya devam ediyor. Bu da tabii büyük burada problem yaratıyor.
Sizce meclisten güven oyu çıkmama riski var mı? Çıkmazsa ne olacak? Fransa yeniden seçime mi gidecek?
Şimdi var, hatta şöyle söyleyeyim, hükümet kurulmadan Barnier'e koltuğundan indirme e, durumu olabilir. Yani o kadar hassas bir dönem yaşanıyor. Çünkü dediğimiz gibi bir meşruiyet problemi var, bir çoğunluk yok. Ancak Barnier'in kuracağı hükümet, e, sol grubun kuracağı hükümete göre bir tık daha fazla kalabileceği öngörülüyor. Bu da şu, yani Lucie Castets önerilen isimdi sol e, Mélenchon'un partisinden. E, Lucie Castets başbakanlık koltuğuna otursaydı Macron'un partisi, Le Pen, e, Cumhuriyetçiler büyük ihtimalle onu güven oyu ver, vermeyip düşürme ihtimali yüksekti. Şimdi Barnier gibi daha konsensüs yaratacak bir e, hükümet aslında daha uzun vadeli e, birkaç ay en azından devam edebilir gibi gözüküyor. Tabii burada aslında niye Barnier'in hükümeti devam edebilir? Çünkü R N, Marine Le Pen'in partisi e, otomatik olarak güven oyunu e, otomatik olarak hükümeti düşürmeyeceğini söyledi Barnier. Bu, yani burada aslında kim kilit aktör? Marine Le Pen'in partisi, R N partisi. Burada da yine büyük bir soru işareti var. Çok büyük. Çünkü Marine Le Pen meclis seçimlerinde ilk turda çok güzel bir sonuç aldı. Ancak ikinci turda ne oldu? Fransa'da yine cumhuriyetçi bir cephe oluştu ve Marine Le Pen seçimi kaybetti. Burada Macron Barnier'i getirerek aslında Marine Le Pen'i e, hakem durumuna getiriyor. Yani Fransızlar e, biz Le Pen'i istemiyoruz demesine rağmen Fransız siyasetinde Le Pen'in partisini merkeze getirmiş oluyor. Bu da yine sandıktan çıkan oyla örtüşmediği için burada büyük şekilde eleştiriliyor.
Sayın Üster, çok çok teşekkür ederim. Sevgili seyirciler, beş N bir K'yı San Francisco'dan yavaş yavaş bitireceğiz. Ee, şahane bir Kaliforniya güneşinin altında size bugün programı sunuyorum. Kısa bir aradan sonra bugün de yayınımıza veda edeceğiz.
Gabba Mobilya'nın sunduğu beş N bir K devam edecek. Gabba Mobilya'nın sunduğu beş N bir K devam ediyor.
Evet, San Francisco'dan, Kaliforniya'dan bir yayın daha sonuna geldik. beş Kasım seçimlerine kadar e, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nden yayınlarımıza devam edeceğiz. Buradaki seçimlerin nabzını yakından tutmaya çalışacağız. Önümüzdeki hafta yeni bir beş N bir K'da buluşuncaya kadar ben Cüneyt Özdemir. Hepinize iyi günler, iyi akşamlar dilerim.
Gabba Mobilya'nın sunduğu beş N bir K sona erdi.